Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Skandal sonrası Türkiye'den İsveç resti, iptal ettik. Milli Savunma Bakanı Akar, geldiğimiz noktada İsveç Savunma Bakanı Jonson, Türkiye'ye yirmi yedi Ocak'ta yapacağı ziyaretin önemini de anlamını da kalmadı. Bu nedenle ziyareti iptal ettik dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ramstein Hava Üssü'nde gerçekleştirilen Ukrayna Savunma Temas Grup toplantısının ardından değerlendirmelerde bulundu. NATO, A B üyeleriyle diğer ülkelerden yirmi üç Savunma Bakanı'nın katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda, Türkiye'nin görüşmelerini, çalışmalarını anlattıklarını, diğer ülkelerin değerlendirmelerini dinlediklerini aktaran Bakan Akar, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne, egemenliğine, bağımsızlığına saygılı olduğumuzu, topraklarının ilhakını tanımadığımızı bir kez daha ifade ettik. Daha fazla can kaybı olmadan bu trajediye son verilmesi gerektiğini, barışçıl yol ve yöntemlerle bazı çözümler üretilmesi gerektiğini toplantıda ifade ettik diye konuştu. İsveç Savunma Bakanı Jonsson'ın Türkiye'ye gerçekleştirmesi planlanan ziyaretine ilişkin daha önce yaptığı süreci değerlendiriyoruz açıklaması hatırlatılarak, ziyarete ilişkin son durumun sorulması üzerine Bakan Akar, Türkiye'nin NATO'nun açık kapı politikasını daima desteklediğini belirterek sözlerine başladı. Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında Haziran ayında Madrid'de imzalanan üçlü memorandumu hatırlatan Bakan Akar, bizim tek istediğimiz bu muhtıradaki taahhütlerin yerine getirilmesi. İsveç ve Finlandiya'nın kendine düşen görevleri, ev ödevlerini yapmalarını bekliyoruz açıklamasında bulundu. İsveç'te terör örgütü P K K yandaşlarının, Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan ve Türkiye aleyhine provokasyonlarıyla son olarak da İsveç polisinin Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakılacağı iddia edilen gösteriye izin vermesine yönelik haberleri hatırlatan Bakan Akar, bunlara karşı hareketsiz kalmak, tepki göstermemek kabul edilemez. Bunların mutlaka gereğinin yapılması, tedbir alınması gerekir diye konuştu. Bu konudaki tepkilerini Ukrayna Savunma Temas Grup toplantısı kapsamında bir araya geldiği İsveç Savunma Bakanı Jonsson'a ilettiğini aktaran Bakan Akar, Sayın Cumhurbaşkanımıza Türkiye'ye yönelik bu alçak, iğrenç eylemler sonunda hiçbir tedbir alınmadığını üzülerek müşahede ettik. Dolayısıyla bu geldiğimiz noktada İsveç Savunma Bakanı Jonsson'ın Türkiye'ye yirmi yedi Ocak'ta yapacağı ziyaretin önemi de anlamı da kalmadı. Bu nedenle ziyareti iptal ettik dedi. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukrayna Savunma Temas Grup toplantısı kapsamında gittiği Ramstein Hava Üssü'nde çok sayıda ikili görüşmeler de gerçekleştirdi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.